Kuzey kapadı mı fırını ya? Kuzey Tekinoğlu burada değil mi? Hayda! Neredesin Kuzey? Neredesin Kuzey? Cemre! Ali! Evet, Kadıköy'deki telefoncumuz 4800'den aşağı düşmedi. Ali taşındı mı buradan? Kuzey! Bir dal! Bir dal iletişim.
We shape the sound. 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 We shape the sound, need a renovation. We shape the sound, need a renovation. Yeah, I'm on the run.
Chasing the thrills. I'm having fun. Nobody done it like me, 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 me. We shape the sound, me, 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 me. We shape the sound, me, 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 me. We shape the sound, me, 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 me. We shape the sound, me, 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 me. We shape the sound.
Merhaba, iPhone SE için aradım da size de. Duruyor mu? Yani ve aksesuarlı mı? Artık şeyler şarj cihazı vesaire çıkmıyor ya, o yüzden soruyorum. Tamam, sıfır jelatinli değil mi bu? Tamam. Sizin dükkan mı? Tamam. Nerede tam olarak? Tamam. Gelince arayayım, sağ olun.
We shape the sound. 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 We shape the sound, needed renovation.
We change the sound, needed renovation. Yeah, I'm on the run, chasing the thrills. I'm having fun. Nobody done it like me. We change the sound. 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 We change the sound, needed renovation.
Alıyoruz. Kuzey kapadı mı fırını ya? Kuzey Tekinoğlu burada değil mi? Hayda. Neredesin Kuzey? Neredesin Kuzey? Cemre! Ali burada mı Ali? Ali burada mı? Kuzey burada mı? Ali!
Evet, Kadıköy'deki telefoncumuz 4800'den aşağı düşmedi. iPhone SE 64 GB'ı. Normal eski kutuludan kulaklığı olan, şarjı olan. Biliyorsunuz yeni kutularda yok bunlar. Bütün telefondakileri, yani bütün modellerindeki şarjları, kulaklıkları kaldırdı Apple. Şimdi Üsküdar'da 4700'den 4600'e düşen bir telefoncu var. Gene kulaklık ve şarjı olan kutu. Oraya geçiyorum Kadıköy'den. Ve manzara. Ali! Ali taşındı mı buradan? Kuzey! Woohoo! Ha ha, ne oldu? Ne bakıyorsun?
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Manyak mısın sen be?
Lan manyağım! Manyağım adam hasretme.
Şu da var. İnsanlara zaten yürüyecek yol yok. Bir de bisiklet yolu. Bu kadar <laughs> geniş. <laughs> Burada mesela sadece bisikletler gidiyor. Yayalar şurada. Bir dal! Kolay gelsin. Birdal iletişim nerede acaba? Birdal iletişim. Bakayım, teşekkürler. Tamam ama o sokaktan mı giriyorum? Vestel'in yanı mı yoksa? Bu LC Waikiki'nin olduğu sokak değil, değil mi? Ha tamam tamam, eyvallah. Tamam, bay bay. Birdal iletişim. Wow. Merhaba, SE için aradım şimdi ben.
Evet.
Cihaz bu. Faturası da var.
EFT havale bir şey yapayım.
Tamam, ben sana hangi banka var?
Para finans var mı? Yoksa fark etmez, hepsi olur.
Garanti Bankası var.
Tamam, olur, onu da gönderirim. iPhone bir dal iletişimden alınır. Bazı arkadaşlar korkuyor böyle herhangi bir yerden iPhone falan almıyor ama bütün garantileri gene Apple Store'dan hallediliyor. Korkacağınız hiçbir şey yok yani. Gördüğünüz gibi bir dal iletişimden iPhone SE'mi alıyorum. iPhone SE 2020. Ve bununla alakalı içerikler tabii ki gelecek. Hatta sırf bu yüzden alıyorum. Instagram'da iğrenç storyler atmamak için alıyorum. Size ekstra içerik üretmek için alıyorum. Belki siz de bu karmaşayı yaşıyorsunuzdur. Alsam acaba olur mu diyorsunuzdur iPhone SE için. Bakalım olur mu?